İnsanın ben dediği şey nereden başlıyor? Bu çok net değil. Aşağı yukarı çevrendeki insanların toplamısın sen. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, daha doğrusu hadisin şöyle bir öncesi de var. Sebebi vurudu diyorlar ya, hani Kur'an-ı Kerim ayetler için sebebi nüzul, hadisler için sebebi vurud. Efendimiz bir seyahat esnasında ki o Mekke fethine gidilirken hadise gerçekleşiyor. İşte bir yemiş topluyorlar. Allah Resulü onların kırmızılarını ve siyahlarını toplayın diyor. Onlar iyidir. Ya Resulallah sen nereden biliyorsun diyor. Ben Mekke'nin koyunlarını güderken onlardan toplardım diyor. Sen de mi çobanlık yaptın ya Resulallah diyorlar. Ne demek çobanlık yapmayan peygamber mi var diyor. Şimdi e, bu hadis çok önemli bir hadis-i şerif. Gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin çobanlık yapmış olması, çobanlığın bir peygamber mektebi olduğunu gösteren bir e, şey yani. Gerçekten de hayvanla, sürüyle bu kadar fazla meşgul olması bir insanı e, kitleleri yönlendirme e, potansiyeli kazandırıyor insana. Çünkü belli bir sayının üstüne çıktığında e, insan e, insan dediğimiz varlık kişisel hüviyetinden tamamen soyutlanıyor, arınıyor. Başka bir şeye dönüşüyor. Yani hayvandan bir farkı kalmıyor. Şimdi mesela şurada üç kişiyiz, beş kişiyiz diyelim. Ee, burada biz karar alırken kendi varlığımızdan kopmuyoruz. Yani kendi özümüzden e, kopmamıza sebep olacak bir durum yok. Çünkü birbirimizi duyup dinleme fırsatımız oluyor. Yani ani bir şey oldu, Allah göstermesin. Ben aşağı atlayalım dedin. Sen dersin ki hayır bir dakika, o erken bir karar. Dışarıyı bir yoklayalım. Veya biri der ki pencereyi açalım vesaire. Ama onu bunu kitle psikolojisi uzmanları rakam da veriyorlar. Yani kırk yedinin elli yedinin duruma göre, şartlara göre rakamlar değişiyor ama belli bir sayının üstüne çıktıktan sonra insan fert olma özelliğini kaybediyor yani. Kişisel olarak kişisel özelliklerinden arınıyor. Tam anlamıyla bir sürü oluyor yani. Yani o sosyal psikoloji ve işte o toplumsal yönelimleri bu yüzden tespit edebiliyorlar. Yani bu toplum şu şekilde davranılırsa tahrik olur. Toplum buna şöyle tepki verir. Böyle netice. Bu mesela hiç şaşmaz yani. Yani topyekün bir millet olarak bir algısı var, bir anlayışı var ve bir karar izleyi var yani. Onun dışına çok çıkmıyor. Aşağı yukarı bunu kestirmek mümkün. Yani kitlenin psikolojisini çözmede çobanlıktan daha önemli bir temrin imkanı veren başka bir meslek yoktur. O yüzden bütün peygamberler e, çobanlık yapmıştır. Hazreti İsa Rab çoban diyor mesela. Aynı zamanda hem Rab çoban diyor, aynı zamanda Ben İsrailoğullarının dağılmış koyunlarını toparlamaya geldim diyor. Yani kendisini de bir çoban olarak e, ifade ediyor misyonunu. Hazreti Musa aynı şekilde Tevrat'ta da var aynı ifade. E, zaten hadis-i şerifte de küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız demek aslında hepiniz sürüsünüz demektir. Herkes bir e, bağlı olmuş olduğu hiyerarşideki üstün çobanı, sürüsü bir altının çobanıdır. Sorumluluğu ifade etme anlamında söylüyor. İnsanoğlunun da zaten kararları, kanaatleri kendine özgü değil. Çevresinden bağımsız bir kanaat belirtmesi kolay bir şey değil. Bu çok basit bir olay değil, büyük bir mucizedir. Etrafındaki dört beş kişinin toplamı aslında. İnsanın kendini değiştirmesini çok zordur. Bunun en kolay yolu da yine çevresini değiştirmektir diyoruz. Yani çevre, kendimi değiştiremiyorum bir türlü diyorsan çevreni ve çevrendeki etkileşim halinde olduğun insanları değiştireceksin. Bu direkt kendini değiştirmenden çok daha kolaydır. Yani senin davranışlarını kontrol eden mekanizmaları değiştireceksin. Davranışları direkt değiştirmek basit bir olay değil yani. İnsanların fikirlerini değiştirmek için bilgilerini değiştirmen lazım. Yanlış bilgilere dayanıyor insan bazı düşünceleri. O bilgiler eğer düzeltilmezse fikirler de düzeltilmiyor. Fikirler o bilgilerin aslında neticeleridir yani bir anlamda. Sadece kitabi bilgiyi kastetmiyorum. Yaşadığı tecrübeler, tecrübelerin kendisine öğrettiği şeyler veya yaşadığı şeyleri yorumlama şekli fikirlerini oluşturuyor. Onun için benim bugünlerdeki ruh halim, bazı işte kararlarımdaki değişiklikler sadece bana ait değil. Ben böyleysem diğeri de öyle aslında. Yani bir toplum içerisinde aşağı yukarı herkes aynı şeyleri hissediyor ve e, aynı kanaat havzası içerisinde bulunuyor yani. İnsani ilişkilerde e, en önemli husus mesafe. Schopenhauer'un bir kitapta anlattığı bir hikaye var. Bir beldede veya bir ormanda kirpiler acayip derecede üşüyorlar. Ve bu soğuktan korunmanın yolunun birlikte yaşamak olduğunu kararlaştırıyorlar, düşünüyorlar. Bir araya geliyorlar. O soğuğun da vermiş olduğu etkiyle hırsla birbirlerine sarılınca kirpi ya bunlar birbirlerine batıyor bu sefer. O batmanın etkisiyle birbirlerinden kopuyorlar. Sonra bir daha üşüyorlar. Diyorlar ki ya acaba batmak mı daha acıydı, üşümek mi? Bir daha bir araya geliyorlar o soğuğun etkisiyle ve bir daha birbirlerine batınca uzaklaşıyorlar. Ve en son kirpiler kurulu bir araya geliyor. Diyorlar ki biz makul bir mesafe ayarlayalım. O öyle bir mesafe olsun ki birbirimize batmayalım ve aynı zamanda birbirimize de faydamız olsun. Yani soğuktan da birbirimizi koruyalım. Ve o mesafe işte insanoğlunun insani ilişkilerde koruması gereken mesafedir. Biz genelde o mesafeyi ihlal edince, insanları kendi sınırlarımıza çok fazla sokunca bu sefer o kirpinin dikenleri gibi bize batıyor ve rahatsız oluyoruz. Bunun sebebi de başka insanların hayatlarına fazla sokulmuş olmamız.
İnsanın bireysel alanını ihlal etmeyeceksin. Onu muhafaza edeceksin. Çocuk bile olsa onun kendi kararlarına saygı göstereceksin. Onu bir fert olarak kabul edeceksin. Bizim gibi özellikle böyle çok fazla bir kitle içerisinde ve o kitle potasında bireysel varlığını tamamen unutmuş, bireysel varlığından çok fazla soyutlanmış camialarda, topluluklarda işte en fazla da ihlal edilen şey bu oluyor. Sülalelerde efendim konuşulmayan bir sürü mesele var. Beş kardeş çalışıyor, kazanılan para en büyük kardeşe teslim ediliyor. O meşhur büyük birader var ya şey felsefesindeki büyük birader. Yani devleti büyük birader olarak temsil ediyor. Hatta aynı zamanda Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördünde de büyük birader olarak anılır o ekrana gelen şahıs. İşte o büyük biradere teslim ediliyor. Büyük birader bir şekilde yenik düşüyor nefsine. Kardeşlerine zulmedebiliyor icabında. Ee, veyahut da öyle zannediliyor. Kardeşler bu iddiada bulunuyor. Anadolu'dan İstanbul'a gelip de şu çekişmelerin, muhabbetlerin olmadığı bir aile yoktur. Bunun sebebi ne biliyor musun? Kişisel sınırlar belli değil. Yani neresi iyilik, ihsan, abilik, kardeşlik, neresi insani en temel hakkı. Bunu ayıramıyorsun yani. Bu ticari ilişkilerde de aynı. Ortak bir ortak bir ortağın neyidir ve neyi değildir? Ne kadar birbirlerinin sınırlarını ihlal edebilirler, ne kadar birbirlerine yaklaşabilirler? Bunu belirlemedikleri için kavga kargaşa koptuğu zaman tanınmayacak insanlara dönüyorlar. Yani desen ki ya şu meselelerin, şu giderlerin konuşalım desen, estağfurullah aramızda üçün beşin lafı mı olur diye bir tabir var bizde. Ama ben ayrılırken şirkette içilen çayların hesabının konuşulduğu ayrılma sahneleri biliyorum. O ayrılma insanın giderken söylediği söz gerçek sözüdür. Ve genelde on yıllık ilişkide bile en son hissettirildiği kalıcı oluyor. Ondan öncekilerin tamamı unutuluyor, gidiyor. Son ne hissettirdiyse o kalıyor. İşte o kirpi hikayesinde olduğu gibi o sosyal mesafeyi ayarlayarak ilişkiyi sürdüremeyen insanlar sonra çok birbirlerine acı bırakıyorlar. Yani ağır travmalar bırakıyorlar. Büyük hasar bırakıyorlar taraflar birbirleri üzerinde. Hazreti Ali ikinci evlilik yapmayı planlıyor. Hazreti Ali Resulullah'ın elinde büyümüştür. Çocuğu oğlu gibi. Ve Hazreti Ali'yi Hazreti Fatıma'yı verirken Efendimiz bir şart koşuyor. Bunun üstüne ikinciyi evlenmeyeceksin diyor. Bu söylentiler dolaşınca Resulullah üzülüyor tabii. Normalde biz olsak ne yaparız? Alırsın Ali'yi karşına. Hayırdır Ali, ne oluyor? Bir şeyler duyuyorum. Biz böyle mi konuştuk filan, değil mi? Resulullah öyle yapmıyor. Son derece resmi ve son derece soğuk bir dille hutbede meseleyi gündeme getiriyor.
Ve Ali Mali diyerek değil. Hiç kimse Allah Resulü'nün kızını üzemez. Yani onun kişisel alanını, yani kendi öz benliğinden soyutlayacak şekilde, yani kişisel duygularını sindirecek şekilde konuşmuyor yani. Sen kim oluyorsun lan? Bak sen kimsin sözü kadar bu topraklarda sarf edilen ikinci bir söz yoktur ya. Sen kimsin sözü hep insanların birbirlerini yok saydıkları, varlıklarını kabul etmedikleri, yani ancak bana itaat ettiğin nispette varlığının bir anlamı olduğu ilişki tarzının yoğun olmasından dolayı çok sarf edilir bu söz. Yani düne kadar ben seni var ettiğim için vardın, meşruiyetini kaybettin benden koptuğun için. Bu sefer diyorsun ki sen kimsin ya? Sen kimsin sözü üzerine bu topraklarda bu cümlenin kullanılan bu sözü üzerine ansiklopedi yazılır. Yani her fırsatta ilk kullanılan hakaret cümlesidir. Zaten toplum olarak problemimiz de bu. Karşı tarafın kendi varlığıyla, kendine has Allah'ın yaratmış olduğu kimliğiyle kabul etmediğimiz için bizden kopar kopmaz sen kimsin deyip atıp götürüyoruz. Kirpiler gibi yapacağız. Schopenhauer güzel kurgulamış. Kirpiler de zaten beş dakikada hemen ayarlayamıyorlar bunu. Bir üşüyorlar, kaçışıyorlar. Bir ısınmak için birleşiyorlar, bir daha uçuyor. Yani bu bir tecrübe yapacaksın. Bir canın yanacak. Bir çok sevdiğin tarafından ihanete uğrayacaksın. Bir sevdiğin insanı mağdur edeceksin. Efendim onu hayal kırıklığına uğratacaksın. Bu şekilde insan hayatın içerisinde, hayatın öğretmen olması budur zaten. Yani insana hayat böyle öğretmen olur. Öğretir sana bir şeyler. Yani o sosyal mesafeyi eşiyle, hanımıyla nasıl ilişki kuracaksın? Yani geçenlerde bir boşanma hadisesiyle ilgili bir hikaye duydum. Yani kadın, Müslüman da bir kadın, yani kocasının bütün İslami faaliyet ve camia içerisindeki durumunu istismar ederek mahkemede yani öyle medyatik şeyler söylüyor yani. Yani o adam kocasını şikayet ederken İslami camiadaki bu vakıfların, derneklerin iç işletimleriyle ilgili öyle şeyler söylüyor ki korkunç şeyler yani. Yani on iki yıl aynı yastığa baş koymuş insanlar bunlar. on iki yıl. Mahkemede yani orada bir kayıt alsa, İslami vakıfların durumunu dinlemek istiyorsanız şu İslami vakıflarda önemli görevlerde bulunmuş kişinin karısından dinleyin diye haber yapar yani. Tabii buna da itibar edilmez sonuçta canı yanmış kadın ayrılıyor gidiyor. Ama böyle yani. Hiç demiyor ki ya bu, bu sınır benim sınırım, ya bu kadar da değil yani, ben kocamdan ayrılıyorum ya. Yani İslami camiadan ayrılmıyorum ya, Müslümanlardan kopmuyorum ya. Bunu niye yapıyor biliyor musun? Tazminat için. Diyor ki ben bu tazminatı ödeyemem. Öbürü de ona cevaben diyor ki onun öyle aldığı maaşa bakmayın. Falanca falanca vakıflarla ilişkisi var. Ona şöyle yerlerden para geliyor. O vakıflarda acayip paralar dönüyor. Kadın mahkemede söylüyor bunu. on iki yıl aynı yastığa baş koyduğu, hayatı boyunca hiç kimsenin yanında girmeyeceği durumlara, hallere girmiş olduğu, hayatının en yakın olduğu kişi, zevcesinin söylediği sözler.
O mesafe tecrübeyle ayarlanıyor.
Ama orada bir şimdi Schopenhauer'un hikayesindeki insan hayatındaki belki yani uyarlayamayacağımız şey şu gibi. Orada kirpiler var. Yani bu toplum için belki söylemek mümkün bunu ama daha küçük gruplar adına söylemek biraz daha zor gibi. Zorunluluk ilişkisi eşdeğer değil gibi duruyor. Yani e, mesela ikimizin ilişkisinde veya buradakilerin ilişkisinde neden bir araya gelme zorunluluğu olsun? Şimdi orada bir ısınma zorunluluğu var.
Evet.
Çünkü şeyler var. Yani biz biliyoruz ki diyelim on tane kirpi bir araya geldiğinde de o zorunluluk ortadan kalkabiliyor. Neden buradaki dokuz kişinin yanında onuncu olmak yerine diğerine gitmesin?
Evet. Evet.
Yani.
O o o işte yani o e, yani öz denetiminin, kendi yeteneklerinin gelişmişliğiyle alakalı bir şey. Yani sürü değiştirmek büyük iştir. Kolay bir iş değildir. Yani evet, benim insanoğlu çevresiz edemiyor. Sosyal ilişkileri olmadan insan ayakta kalamaz yani. Paylaşımları oluyor, dertleş, dertleşeceği insan arıyor. Yani yalnızlık çok korkunç bir şeydir. Zaten insana en büyük hataları yalnızlık korkusu yaşatır. Sadece burada bir insan yeteneği, zekası ve tecrübeleri bu yalnızlığı kiminle gidereceğine tercih etmede başarılı oluyor yani. Belirleyici oluyor estağfurullah. Ve ona göre de başarılı oluyor. Yani yetenekleri doğrultusunda ben yalnızlığımı gidereceğim kişi şudur. Yani insan seçebilmek. Ya ben bu topluluk içinde kendimi hür hissetmiyorum. Yani e, öz yeteneklerimden soyutlanıyorum yani. Genelde kendimi böyle edilgen hissediyorum. Burayı benim terk etmem lazım diyebilmek bir maharettir. Bir eğitim seviyesi gerektirir yani. Ya akıllı, zeki ve yetenekli bir insan canının yanmasını beklemez. Yani bu kolay bir şey değil yani. Bu bunu ölçüp biçmek, tartmak, hesap etmek sadece zeka değil, aynı zamanda bir cesaret de ister. Yani ölçüyor, biçiyor, diyor ki mesela ya ben bu insanların içerisinde bir ahlaki yozlaşma yaşıyorum. Mesela bu insanlardan bana biraz bencillik sirayet etti. Yani bu insanlar biraz beni kötü hissettiriyorlar, dilimi bozuyorlar. Mesela e, bu insanların gerçekten öyle farkında olmazsın dönüşürken. Yani e, ya bu insanların arzuları ve dünyaya bakışları benim de dünyaya bakışımı olumsuz yönde etkiliyor. Hesap edersin, kitap edersin ahlaki olarak, vicdani olarak ve zihinsel gelişim olarak bu insanlar bana engel oluyorlar. Yani bana bunların şeyleri var diyor. Buradan sonrası cesaret. Yani çünkü yalnız kalmayı göze alacaksın bir süre ve yeni bir çevre oluşturacaksın. Ya bu akıntıya kendini kaptırıyorsun, gidiyorsun yani. Yani eğer ona direnemiyorsan, eğer orayı değiştiremiyorsan ona kaptırıyorsun, gidiyorsun. Ancak canın yandığı zaman zaten hep genelde çok böyle bariz, net haksızlığa maruz kaldıktan sonra insan geçmişe dönüyor Diyor ki ya aslında bunlar benim işte şu şu özelliklerimi yitirmeme de sebep oldular. Veya işte bu adamlar sayesinde ben bunların yüzünden ben işte dünyevileştim. Veya bunların yüzünden ben şöyle şöyle imkanları, fırsatları teptim, kaybettim ayağıma kadar gelen. Halbuki ayrılış sebepleri bunların hiçbirisi değil. Çok pratik bir ihanete uğramış olmak bu yani. Yani şunu biliyorum ben, bir cemaatten, bir topluluktan ayrılmış birisi yanımda, gözümün önünde ya bundan iki ay önce ta cemaate girişinden itibaren çok derin bir muhasebe yaptı. Mesela orada ben çok ilgimi çekmişti yani. Yani ben oraya girmeseydim de o gün işte şöyle devam etseydim şu anda belki de şu kadar mesafe kat etmiştim diyor. Demediği şey şu aslında, diyemediği şey şu. Ben o gün oraya girerek o devam etmiş olduğum işi devam etmem sabır gerektiriyordu. Tamahkar olmamam lazımdı. Mevcutla yetinmem, azla yetinmem gerekiyordu. Biraz tahammül etmem gerekiyordu şartlarıma. Bunlara yediremedim. Yani bunlara güç, güç yetiremedim. Ama bu grubun içerisine girerek birden daha fazla bir şey kazanıyormuş hissine kapıldım. Yani çok hızlı yol kat etmiş oldum. Demiyor bunu yani. Yani o, de, de, o demesi beklenemez. Çok masum, canı yanmış. Hep böyle düşünüyor. Diyor ki ya o gün öyle devam etseydim evet belki bu kadar şey olmayacaktı ama sonunda böyle büyük bir her şeyi kaybedecek bir duruma da gelmeyecektim. Ne oldu ki elim gruba girdiğimde kazanmış olduğum şeylerin tamamı gruptan çıkınca elimden gitti. Halbuki orada ben ben olarak varlığımı sürdürüp bitirecektim diyor. Ben çok ibretlik iki ay önce böyle bir hikaye dinledim. İşte sadece buradaki şu akıl ve işte insan, yani muhakemesi gelişmiş insanın daha başarılı olma şansının yüksek olması buradan kaynaklanıyor. Ya muhakeme deyip geçmeyeceksin yani. Yani muhakeme gelişmiş bir beyin, e, zihinsel performansının çok iyi olması, nasıl pratiğe yansıdığında olağanüstü işler çıkartıyor. Bu onun en önemli örneğidir. Yani bu e, hesabı kitabı yapabilen bir adam, o muhakemesi gelişmiş bir adam ona göre de çok iyi işler ortaya çıkartabiliyor yani. Bunu yapamayan, yani bunu yapmak yeterli değil. Dediğim gibi bunu yaptıktan sonra da yalnızlıktan korkmayacak bir insan. Yani güçsüzlükten, yalnızlıktan e, cesaret de edebilmesi lazım. Yani buranın bana bir faydası yok deyip ayrılıp gidebilmeyi göze alması lazım. İşte o muhasebe, hani bu öğrenciler sürekli diyor ya bu matematik öğreniyoruz öğreniyoruz ne oluyor? Hani ben şimdi matematik dersi alıyorum ve hiçbir sınav hazırlığı amacı gütmeden sadece ilim olsun diye matematik eğitimi alıyorum. Ve şunu anladım. Yani bu ortaokuldaki matematik problemlerini çözen çocukların korkunç bir insanlar olması lazım. Anlıyorum ki ya matematiği ezberliyorlar bunlar ya da matematiğin matematiğini kavramış değiller. Yani net
Pratiğini almıyorlar.
Hikmet yok.
Ta, a, a, aynen öyle. Ben zaten hocayla aramızdaki en büyük sıkıntı o. Matematik hocasıyla. Bana işlem kolaylığını söylüyor mesela. Hocam bu değil önemli olan. Yani burada arkasındaki matematiği ne bunun? Yani ben buna bakınca bu ortaokullu çocukları görünce sokakta gö- gömleğimi ilikleyesim geliyor yani ceketimi ilikleyesim geliyor. Bu çocuklar bunları nasıl yapıyor? E bunları yapıyorlarsa niye bunlar böyle çocuklar? Ama anladım ben mevzuyu, ezberliyorlar. Çünkü hızlı şık işaretleme şeyi var yani. Hızlı yolları var. Hiçbir faydası olmuyor. Halbuki hayat da o matematik problemlerinden çok farklı değil yani. Denklemleri diziyorsun. Onları göz önünde bulundurarak bir netice elde ediyorsun ve bunun bir de sağlamasını yapıyorsun. Aynı matematikteki gibi yani o kesirli işlemler var ya. Yani muhakemesi gelişmiş bir insan da öyle. Bak geçenlerde bir şey fark ettim. Bir çocuk çok kısa zamanda yüz milyon dolarlık bir sermaye ediniyor. Bir şirket kuruyor ve yüz milyon dolar. Yani Amerika'da değeri yüz milyon dolarlık bir şirketin sahibi bu çocuk. Yani otuz yaşının altında ve en fazla otuz yaşında. Şimdi hikayesini dinliyorsun çocuğun. Genelde bu videoyu izleyen kişilerin çoğusunda ister istemez, istemsizce yani e, bir taklit şeyi oluşacaktır. Yani onun yaptığını ben niye yapamayayım? Yani genelde bu YouTuber'lar da böyle türüyor zaten. Ya bunun o yüzden gülünç hale geliyorlar. Yani komik duruma düşüyorlar. Birisi çok orijinal bir şey ortaya koyuyor. Sonra o bunu ben de yaparım diyor. Çıkıyor. O onu ilk defa yapan kişinin bir sürü arka planda onun bağlamı var. Kendi muhakemesinin ürünü o. Bir şiir taklit edilir mi? Oradan buradan güzel kelimeleri seçerek şiir yazarsan komedi oluyor işte. Gerçi modern şiir aşağı yukarı böyle de hep. Arkadaşın hikayesini dinliyorsun. Bir yıl yattım diyor. Hiçbir şeyle ilgilenmedim diyor mesela. Çok etkileyici bir şey. Bu bile insanları şeye örnek almaya teşvik ediyor. Demek bir yıl yatmak gerekiyor. Veya bir genç bundan şey yapabilir yani. Ne yapıyorsun? İşte şu anda yatıyorum ama acayip işler çıkacak benden. Ya videonun sonunda ortaya çıkıyor. Çocuk ODTÜ'lü. Yani bu arkadaşın başarısında bir ODTÜ öğrencisi olmasının payı yüzde doksan. Hocam bu kadar ODTÜ'lü var, niye olmuyor? İşte o yüzde on, o bazı şeylerin bir araya gelmiş olması da onu son şeyi vuruyor zaten. Ve bu arkadaşın Bu arkadaşın ODTÜ'yü kazanacak bir lisede, bir lise dönemi geçirmiş olması lazım. Ve o liseyi kazanabilecek bir ilkokul çağı yaşamış olması lazım. Sen bunların hepsini bir kenara çekiyorsun. Ne yapmış efendim? Bir sene yatmış, sonra aklına bir fikir gelmiş. Bu kadarına bakıyorsun. Ya bu çocuk ODTÜ'yü kazanmış, bitirmiş. Anlatabiliyor muyum? Basit bir okul değil bu. Türkiye'deki en iyi okullardan biri bu. Yani bu kabul etmek lazım bunu. Şimdi demek istediğim şu. Yani gelişmiş bir muhakeme, emek verilmiş bir zihin, o insani ilişkilerde olması gereken dengeyi de kurabilecek pratiği üretiyor yani. Şimdi başarı dediğimiz şey düz bir yol değildir. Yani başarıyla başarısızlık yani normalin iki tarafıdır.
İki anormal durumdur yani. Şimdi hayatı çok düz çizgide başlamış insanlardan başarısızlık da göremiyorsun, başarı da göremezsin. Şimdi diyorlar ki mesela falanca toplum, toplumsal yapıda ortalama insanlar riske girmezler, çoğunluk memur olurlar. Ama iyi kötü en fakiri bile bir dairesi olur, kirada oturmaz, çocuğunu da evlendirmeden önce dairesini alır. Fakat o beldede çok böyle özel insanların, çok büyük zenginlerin çıkmadığı da tespit ediliyor. Ama diğer tarafta mesela bir toplum var. Berdoşu da var, efendim suçlusu da var, efendim bir sürü her tip insanı da var ama enteresan tipler de oradan çıkıyor. Yani düzün, normalin iki tarafıdır yani başarı ve başarısızlık. Şimdi bir insanın hayatında çok ciddi travmalar olmadığı müddetçe o insandan anormal seviyede bir başarı da çıkmıyor. Olağanüstü işler de çıkmıyor. Ne kadar olağanüstü travma yaşadıysa o kadar olağanüstü iş çıkıyor yani. Yani denizler dalgalanmadan durulmuyor. Önce bir tozu dumana katacaksın ki ortalığı salimane bir şeye çevirecek bir iş ortaya koyasın. Hep böyle yani bunun bütün dahilerin hayatında bunu görmek mümkün.